Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bu hafta gökyüzünün dinamik enerjileri altında hepimiz böyle kendine özgü mesajlarla yüzleşeceğiz. İster iş hayatına önemli adımlar atmayı düşünüyor olun, ister böyle duygusal ilişkilerinize odaklanın. Bu yolculukta sizlere eşlik edecek enerji gerçekten çok yüksek olacak. sekiz on dört haftası boyunca her birimizin nasıl bir enerji altında olduğunu ve bu enerjileri nasıl en iyi şekilde yönetebileceğinizi keşfetmek için yine sizlere haftalık bir yol haritası çıkardım. Bu süreçte fırsatların en iyi şekilde lütfen değerlendirin ve zorlukların üstesinden gelmek için içsel gücünüzü kullanın diyorum sevgili kovalar. Gökyüzünde ilk yıl e, güneş tutulmasıyla haftaya başlıyoruz. Pazartesi günü güneş tutulmasıyla haftaya başlangıç yapacağız. Şimdi bu iş ve kişisel ilişkilerimizle ilgili çok dikkat çekici ener- bu enerji size gönderimler yapacak. Akrabalarınız ya da yakın arkadaşlarınızla eğer bu dönemde işle olarak çalışıyorsanız bu dönemde ekstra daha dikkatli olmanız gereken bir dönem diye sizi uyarmak istiyorum. Geçmişte yaptığınız hatalar, işle ilgili bazı hukuksal konularda yaşadığınız özellikle problemler bu insanlar tarafından yeniden sizin önünüze getirilip koyulabilir. Bu iş hayatınızda sizin tabii ki bugünden başlıkları beklenmedik de zorluklara yol açabilir. Örneğin böyle geçmişte küçük bir ihmal sonucu yaşanan bir hukuksal sorununuz güvendiğiniz bir iş ortağınız tarafından tekrardan gündeme getirebilir, getirilebilir ve bu durum iş ilişkilerinizde birazcık gerilime, birazcık anlaşmazlıklara sebep olabilir maalesef kovalar. Sevgili kovalar, bu gibi durumlarda geçmiş hatalarınızı lütfen kabul etmek ve onlardan ders çıkartmak, bu gibi benzer davranışlarla bir daha karşılaşmamak için en iyi savunma yönteminiz sakin kalmak olacaktır. Şimdi hafta boyunca aslında tabii ki bu yüksek enerjinin etkisiyle rüyalarımız da çok aktif olacak. Sezgileriniz bu dönemde size gerçekten çok yol gösterici olabilir. Rüyalarınızla belki kendinizi, hayatınızla ilgili ipuçları ve uyarılar alabilirsiniz. Örneğin bir rüya gördünüz, yaptığınız, yapmayı planladığınız bir iş anlaşma potansiyelinin risklerini dahi görebilirsiniz. Öylesine aktif bir rüyalardan bahsediyorum. Lütfen bu süreç içerisinde zaten rüyalarınızda yazın diye de sizi uyarmak istiyorum. Yine işle ilgili seyahat ve yolculuklarda karşılaşabileceğiniz bir takım aksaklıklar olabilir, iptaller olabilir çünkü e, Merkür Retro, bu konuda çok lütfen sabırlı olun. Aceleci davranışlar daha büyük sorunlara yol açabileceğini hiçbir zaman için aklınızdan çıkartmayın. Örneğin bir iş sırasında son dakika değişiklikleri yaşanabilir. Ancak bu durumun panik yapmak yerine böyle sakin, stratejik düşünerek çözülebileceğini asla ve asla aklınızdan çıkartmayın sevgili kovalar. Şimdi sağlık konusunda da birazcık uyarmak istiyorum. Size mahsus değil. Bütün burçlara bunu yapıyorum. Çünkü genel enerji çok ağır. Birazcık belki alerjik reaksiyon söz konusu olabilir. Beden sağlığımıza bu dönemde gerçekten çok dikkat etmemiz gerekli. Veya bu dönemde yine dışarıdan sipariş ettiğiniz yemeklerde daha dikkatli olmanız lazım. Gıda zehirlenmelerine karşı önlemlerinizi almanız gerekli. Yani bu dönem birazcık hassas bir dönem olduğu için e, bu döneme çok dikkat etmek e, gerekli diye de uyarmak istiyorum. Şimdi bu süreçte bazı elde edeceğiniz tabii ki başarılar var. E, eğer akademik şeylerle uğraşıyorsanız, işle uğraşıyorsanız akademik başarılar olabilir. Bunların hepsi hayatınızda ne yaşıyorsanız kişisel gelişiminize inanılmaz katkı sağlayacak şeyler. Yine aile konularında adaletsiz davranışlar sergileyen aile büyükleri otorite konumlarıyla veya yakınlarınız tarafından bazı mağdur edilme durumlarıyla da maalesef karşılaşabilirsiniz. Buraya da dikkat diye sizi uyarmak istiyorum. Ancak tutulmanın mesajlarını doğru algıladığınızda ve bazı ilişkilerinize daha sınırlar koyduğunuzda gerçekten güzel kapıların da açılabileceğini size belirtmek istiyorum. Lütfen romantizmin hayatınızda küçük jestlerin de geleceği, pozitif etkilerle ilişkilerde de karşılaşabileceğiniz, hayatınıza yeni bir sayfa açabileceğiniz zamanında eşiğindesiniz diye hatırlatmak istiyorum sevgili kovalar. Evet, enerjiler çok yüksek, hepimiz çok etkileneceğiz ama bu enerjileri fırsata da döndürebiliriz, dönüştürebiliriz. Bunu hiçbir zaman için aklınızdan çıkartmayın. Umarım bu hafta sizler için de bu gökyüzü enerjilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.